Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese selam. Kıymetli takipçiler, Mehdi Aleyhisselam'ın makalelerinin yanı sıra ona ait kısa sözleri de sesli bir sunum olarak hazırlayıp sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sözler Mehdi Aleyhisselam'ın hakikatokulu.com ve öteki sosyal medya hesaplarından yayınlanmış sözlerdir. Davet ve Mehdiyet. Biz onları Hakk'a davet ettik, ediyoruz. Onlar da beni kendilerini helak etmiş eden dinlerine, hevalarına, zanlarına ve batıl dünyalarına davet ediyorlar. Hak geldi, batıl zail oldu. Lakin onlar hala batılı hak zannediyorlar. Keza Mehdi Aleyhisselam'ı ve Mehdiyeti oyun ve eğlence konusu yapanların sonu dünya ve ahirette şeytanın oyuncağı olmak ve Allah Teala katında ve melekut indinde anılmaya dahi kesinlikle konu olmamaktır. Bilinmeyenler olarak bilinmezliğe, ebedi cehenneme atılmaktır. Aziz ve hakim olan, el-muksid olan Allah'a andolsun ki, bütün hidayeti muhal bozguncular helak oldular. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kıyamet. Allah Teala bana secde etmelerini emretti. Şeytan ve şeytana uyan cinler ve insanlar, Adem soyu bana secde etmediler. Benimle savaştılar ve bana zulmettiler bir hayat boyu. Allah Teala da kıyameti üzerlerine koparttı ve hepsini helak etti. Böylece yeni ve yeniden Ademiyet başladı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Artık bitti. Yeryüzü ve gökyüzü ve bütün alemler Allah'ın hakimiyet ve hükümranlığından gayrısına, imandan ve müminlerden başkasına haram kılınmıştır. Bütün alemlerde yeniden hidayet ve mehdiyet çağıdır. Bize alemlerin Rabbi Allah Teala'ya hakkıyla ve gerçekten biat etmeyen herkes helak olmuştur. La ilahe illa Allah, Muhammeden Resulullah. Sınırlar ve türler, herkes türüyle haşr. Biz tür tür helak ederiz, sınıf sınıf helak ederiz ve yine tür tür, sınıf sınıf hesaba çeker ve cehenneme süreriz. Kurtuluş ancak ve sadece türü ve sınıfı muhlis olanlaradır. Gerçekten hak ve hakikat ehli olanlara, hakikaten hakkıyla Allah'ın elçilerine ve emirlerine sahihen uymayı başaranlaradır ancak. Gerisi helak olmuştur.
Şirk, küfür ve nifak zulümlerine asla geçit yok artık. Ya Allah'ın hükmü ve Mehdiyet yahut helaklardan helak beğenin. Yeryüzü bütün ahalisiyle birlikte paramparça ve toz duman olacak inşallah. Artık şirke ve müşriklere geçit yok. Hayat yok, imkan yok. Sadece helak var hepsine. La ilahe illa Allah. Hakkıyla bütün yeryüzüne ve gökyüzüne, bütün alemlere yayılana kadar. Hayat kesinlikle durdurulmuştur. Ya Allah'a geleceksiniz ya da vallahi, billahi, tallahi bütün dünya helak olacak, Türkiye dahil. En fazla hayal edebildikleri şeyh, dernek, tekke ve zirvesi olan sözde İslamcı veya öyle zannettirilen particiliktir. Mehdiyeti, hidayeti, Allah Teala'nın emirlerini, muratlarını, Allah'ın ahlakını tahayyül dahi edemezler. Bunlar Mehdi ararken bile tapacakları, el etek öpecekleri, seydaları gibi, mitleri gibi hınzırlar arıyorlar. İslam'dan, insandan ve imandan anladıkları budur. Allah'ın laneti bütün müfsitlerin üstüne olsun. Ey zalim insanoğlu! Hiç mi işitmezsin hakkı? Hiç mi omuz vermezsin hakka? Hiç mi Mehdiyete bize yardım etmezsin? Deccale ve şeytana karşı beni tek başıma bıraktınız. Mehdi Aleyhisselam bir tarafa, Deccal ve bütün şeytanlık bir tarafa. Bu mudur seçiminiz? Hala Mehdi mi bekliyorsunuz yoksa? Üçüncü Ademiyet çağıdır. Deccal ve Mehdiyet savaşı çağıdır. Bu savaştan geriye sadece muhlisler kalacak. Gerisi helak olacak. Yerlerin ve göklerin sahibi, bu savaşın hakimi yine ve her zaman olduğu gibi Allah Teala ve ehlidir. Bu savaş çetin olduğu kadar harfiyen müstahaklıklar tecellisidir. Allah'ın kulları Allah'a, şeytanın kulları şeytana, Deccal'in kulları Deccal'e, tağutun kulları tağuta gidecek. Allah'ın ehli dünyaya varis olacak. Şehitler de Rabbine kavuşacaktır. Allah Teala alimdir, adildir, müşriklerin zannından.